Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, <clears throat> Yürek Sıkmaz dizisinin yakışıklı oyuncusu AlpNavruz'un yine reklam çekilişlerine davet aldı. Ben de bu görüntüleri bir araya toplayarak sizler için video halinde hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, AlpNavruz'un güzel fotolarını anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun ki tez her şeyden haberdar olasınız. Umarım videomu beğendiniz. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.